Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft Crazy Craft'ın arkadaşlar yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Yanımda Ender var. Hoş geldin Ender.
Hoş bulduk Ahmet. Ve aga yılbaşı ağacı.
Nasılsın aga?
İyi.
Aynen, bu arada yılbaşı ağacımızı da buraya koyduk arkadaşlar. Yeni yıla geçiyoruz biliyorsunuz ki. Ben de arkadaşlar biliyorsunuz ki çok çok eskiden Hunger Games çektiğim zamanlar Hunger Games'in 30. bölümündeydi sanırsam. Orada kullandığım bir Noel skinini arkadaşlar burada kullanıyorum. Onu kaydetmiştim bir an olarak. Ve Ender hoş geldin aga, diyeceğim bir şey var mı?
Hoş bulduk agam.
<laughs>
2016 yılına Noel dedelerle giriyoruz. Aga Noel dede miydi baba mıydı ya?
Aynen. Aga Noel amca diyelim mi? Noel amca diyelim aga.
Noel amca diyelim. Hayır, Noel amcalarla birlikte giriyoruz.
<laughs> Noel amca ile arkadaşlar videoya giriyoruz. Ayrıca de arkadaşlar biraz seslerim GG şu anda. O yüzden hani ses şey olursa kusura bakmayın. Ayrıca de arkadaşlar şu anda video beğendiğini hissediyorum. Güzel bir like patlaması gelirse çok çok sevinirim. Uzun zamandan beri hiç böyle bir gazı... Ana aşağı düştüm lan.
<laughs> Abi çok kötü.
Aga uyuz oldum. Ha burada doğdum.
Aynen ben de uyuz oldum şu anda.
Dur. Dur geliyorum yanına doğru Ender.
Gel aga TP ol.
Heh tamam, evin üst çatısında doğdum Ender, gel. Noel Baba gibi aga üst çatıdan girmeye çalıştım.
Aga Reisler Mısır'dan mı topladın aga bu reisleri?
Aga bu aga çöllerin ortasında böyle nadir bir şekilde bulunuyor bunlar ya. Aslında nadir değil, çaktırma ama çöllerde bulunuyor aga bunlar.
Aga reislere bak. Aga çok reis ama baksana şu reise.
Aga bayağı reis ya. Bak şöyle hatta gel selfie yapalım.
Hoş gitti. Şu kapı reislere de uyuz olmuyor değilim.
<laughs> Aynen aga, çok uyuz verici. Bu bölümde arkadaşlar kelebek dünyasına gideceğiz.
Aynen.
Hemen setimizi giyelim.
Aynen.
Benim zaten envanterimde şöyle aynen.
Aga,
Ender.
aga şimdi o reis baltaları yapalım bence, ne diyorsun?
Aynen reis bantaları bir an önce yapalım. Hemen şuradan ben gidip arkadaşlar Queen şeyi neredeydi? Şöyle aynen 44'ten burada. Bu arada arkadaşlar oyunun sesi biraz az gelebilir, hatta biraz arttırayım. Şuradaki arkadaşlar karga reisler çok bağırıyor ve çok cidden sinir bozucu bir şey.
Aga Deadpool beni kendine ışınlayıp bana neler yaptırıyor.
Aga ne yaptın sen?
Aga beni kontrol ediyor, yardım et.
Aga Zoom beni kendine çekiyor Ender. Ne yapıyoruz biz şu anda?
Aga ne oluyor?
Ender.
<laughs> Aga kontrol altına aldı beni.
<laughs> Aga. Aga. Aga Zoom beni aga ışık hızında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun sen? Çabuk uzaklaş.
Aga çok acıtıyor şu an.
Aga.
<laughs> Neyse aga kurtuldum.
<laughs> Aga beni de bıraktın.
<laughs>
Bunlar demek kardeş aga. Yan yana ya, o yüzden. Seni bırakınca beni de bıraktı aga.
Aynen birden çektiler aga, o yüzden oldum ya.
<laughs> Şu çantayı giyeyim.
Aga köylü reis, çantanla reismiş ha. Benim aga bak tavuk reis.
Aynen aga dur. Hop giydim aga. Bakayım seninkine, tavuk reis.
Tamamdır aga işte bu.
Dur şuradan queen aldım.
Reis aynen işte bu.
Demir de almamız gerekiyor sanırsam. Demir neredesin? Demir de aldım. Tamamdır. Şimdi yapılışına hemen şurada bakalım. Queen. Aynen. Yapılışı 3 demir 4 tane böyle hemen yapalım. 2 tane yapıyorum. İkimiz de arkadaşlar bunlarla kelebek dünyasına gideceğiz.
Aynen aynen.
Şöyle yapıyorum. Hop yaptım. Al Ender.
Yaptın mı aga? At aga.
Aga aynı anda gösterelim mi?
Bak, bak hazır mısın? Birleşiyorum ya.
Aga gel gel aynı anda yapalım gel.
Bak. Şeyim kadar yani o kadar.
Aga bu ne böyle Ender, bu ne aga? Aga.
Aga shift böyle aban mı shift'i? Oo!
<laughs> Aga bu ne böyle eşek gibi kocaman.
Harbiden, harbiden ha çok reis. Aga, aga.
Ender birbirimize vuruluyor mu? Vurulmuyormuş, uyuz oldum. Tek atardık.
Burası zaten tek tek attı.
<laughs> Aga özelliklere baksana aga, manyak özellikleri var aslında.
Bu itemlerle birbirimiz. Aga bakayımdır. Aga şey Royal Guardian'dan sonra en güçlü şey bu.
Aga ama şöyle bir durum var Ender. Bak bu 672 Royal Guardian ne kadar vuruyor? 750 değil mi aga?
Aynen aga.
Ama Royal Guardian'da bu kadar özellik yok. Yani bence bu Royal Guardian'dan daha iyi yani özellikleri bakımından. Çünkü
Aga bu da bayağı kalsam bu da daha şekil aga. Baksana şuna.
ayrıca darbe 5 veriyor, eklem bacaklar savurma falan veriyor. Royal Guardian'da bu özellikler yok. Bu özellik katarsak bence aga bu yani daha iyi aga bence Royal Guardian'dan.
O da haklısın yani hani o da olabilir.
Çünkü ganimet de var yani.
Ama sen Royal Guardian'ı da aga aynılar galiba ikisinin de seti ya Queen'le şey Royal Guardian.
Aynen şöyle şekilde duruyor biliyor musun?
Ben hemen baya baya şekil hem de baya şekil.
Bayağı şekiller hem de. Ben artık büyük ihtimal zaten Queen Scale Battle Axe kullanırım. Çünkü hani özellikleri bayağı güzel ve kelebek dünyasına gidelim mi? Yatak yapalım yatalım istersen bir gündüz olsun ya da orada.
Aga, aynı çatan yok mu aga senin? Sen nerede yatıyorsun Ahmet?
Aga ben çatıda ya çok terliyorum. Gel bak aga, göstereyim seni yatağımı.
Çatına gidelim o zaman gel. Oo.
Çatıda bomboş aga. O yüzden buraya süper kahramanlar koyacağız işte aga ileriki şeylerde.
Hı hı.
Bak yatağım aga ne kadar güzel. Bak yakında meşale de var. <laughs> Buraya agalar, buraya ne yapalım?
<laughs> Aga, aga,
<laughs> Tabelası da var. <laughs> Buraya da bir tane farm.
çok iyi ya. Aga yetmez buradan aga sevgilinle ayı mı izliyorsun?
Efendim? Evet aga ama ay yok aga ortalıklarda bende.
Gezegen sevgilim var şuradaki ne bir sevgilim var Torre Izela var. Her
Bende aylar kapalı lan galiba, bir detaysa girdim. Summon şimdi yaş gözüktü aynen.
ay o taraf.
Ay o tarafta gözüktü şimdi.
Bazı benim gibi görünen şeyler yıldızlar da gezegenler işte.
Aga çok şey ya. Buraya bir iki yatak yapıp beraber izleyerek uyuyalım mı Ender?
Aga öyle mi yapalım?
Yatak yapıp geleyim o zaman ben hızlı bir şekilde. Sonra yatarım, sonra kelebek dünyasına giderim.
Aynen. Aynen aga. Aga uçabilen bir yaratık alalım bence yanımıza ya.
Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın.
Bir süper kahraman falan. Aga ben Iron Man'i alayım uçabilen sen de Superman.
Aga tamam. Ben de Thor alayım ya da Superman'i alayım çünkü Battle Axe kullanılmıyor.
Aynen sen, al, sen Superman al ben de Thor'u alayım.
Aynen öyle yapalım. Sen Thor, ben Superman.
Öyle mi yapalım? Kardeş var zaten değil mi aga o yüzden.
Aynen aga.
Aynen dur geliyorum. Hop.
Şimdi yatak yapalım hemen. Yün Reis neredesin? Yok burada olması lazım. Ha, yünümüz var.
Aynen aga. Yoksa da zaten örümcek adam Reis'i onu kaç şey yapabiliyoruz.
Aynen.
Ben Thor Reis'i aldım. Envanterime tutayım da aga şimdi. Çünkü uçmamız gerekebilir.
Aga o değil de örümcek adam çok iyi aga. Sınırsız yün yapıyorsun, sınırsız şey yapıyorsun, hiç sıkıntı olmuyor aga. Yün eksik olmuyor hiç evinden.
Aynen aga. Ama bir insanın vücudundan nasıl o kadar şey çıkar yani. Ama bir şey depoluyor yani kan gibi depoluyordur yani büyük ihtimalle.
Harbiden de ya. Aynen olabilir. Kan gibi hemen hızlıca doluyordur mesela detay şarj gibi. Ama Ender şöyle bir durum var aga.
Aynen aga.
Odunumuz yok aga.
Aga hemen.
Aga odun yok, odun yok, odun yok. <laughs> Ne yapacağız?
Aga uyuz aldım hemen odun kasmaya gidelim.
Aga aşağıya atlarsan bir daha geri gelemezsin. Süper kahraman aldın mı?
Atla bak atla aldım aldım bak atlayınca şey yavaş çekim deniyor aga bu Queen setle.
Aga vallahi onu deneyeceğim, merak ediyorum.
Deneyebilirsin.
Benim çünkü Royal Guard'ın ayakkabısı olmadığı için öyle bir şey deneyemiyorum aga. İçimde kaldı çünkü o benim. Gel aga, Ejderha Reis'e bak aga, bak kız siyah dönüştü.
Aga aga <laughs> aynen aga <laughs> sinirleniyor reis.
Sinirlendi. <laughs>
Gaza getiriyor bir şey onu acaba ne?
Gaza getiriyor gel.
Aga <laughs> aga nasıl yok ya.
Aldım mı 4 tane?
Crafting table yaptım aga, işsizim ben.
Aga.
Kendi bak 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 Reis'e bak nasıl örümceğe düşüyor bak.
Aga adamın dibi ya. Şöyle yapayım hemen. Şöyle hop. Hop yaptım aga bir tane yatak. Bir tanesi de tepeye nasıl çıkacağız aga?
Aga bence burada uyuyalım, ne diyorsun?
Aynen bence de öyle aga. Direkt buradan gideriz yani.
Aga sabah oluyor, çabuk sabah olmadan uyuyalım. <laughs> Aga sabah oluyor, yanlış uyumamıza gerek kalmadı.
Aga çabuk çabuk. Uyuz oldum.
<laughs>
Ciddi misin Ender? Bir deneyelim Ender.
Evet.
Çabuk yat.
Koy aga koy.
Aga yatıldı.
Aha.
Bunu başardık.
İşte bu, uyuyabiliyoruz artık.
Başardık işte, artık uyuyabiliyoruz.
Bir saat, bir saat uykudur aga.
Ah.
İşte bu ya, uyuduk. Tam yataklarımız burada dursun aga.
Aynen. Nereye gidelim şimdi?
Ya şimdi uçabilecek yaratık aldın değil mi yanına?
Almadım.
Yaratık dediğim süper kahraman.
Almadım.
Aga.
Aga Iron Man var mı yanında?
Uçacaksın aga. Kuş alıp uçacaksın.
Aga ben uçamıyorum kuş olunca.
Neden?
Bir deneyeyim mi aga? Ben hiç denemedim ama en son uçamıyordum. Bak kelebek oldum.
Kesmen lazım kuş alıp uçmak için.
Kestim ama aga. Bak uçulmuyor.
<laughs>
Uçuyorum Ender. Kelebek uçuyorum.
Oha Ahmet ne zaman Red Bull içtin sen?
Aga daha demin osurdum büyük ihtimal. Osurun nitrosuyla uçabildim.
Aga osurukla nitro veriyorsun değil mi kendine?
Aynen. Hop böyle tamamdır.
Bayağı iyiymiş.
Şimdi buradan Superman Reis.
Aga karınca reisler var. Karınca reislerin dünyası da reis ya.
Aynen bayağı reis aga onlar ya.
Aga onların reisine sokayım ben.
<laughs>
Aksine bilgisayarınızı yok etmek istiyorsanız direkt oraya gidebilirsiniz.
Aga direkt bilgisayar öldürüyor.
Zaten bizim bu ejder reis direkt kelebek. Aga montro mu kesek? Senin etrafta montrolar spamlanıyor mu leş gibi?
Aga leş gibi spamlanıyor da vallahi Montra istersen çıkmaz aga ortaya, ben sana söyleyeyim aga. Montra çünkü lanetli bir şey aga.
İstemediği zamanlar çıkıyor değil mi hep aga?
Aynen aynen.
Aga kes. Aga bence o süper kahraman kelebek dünyasına giyek aga.
Burada bak şuradaki kelebek dünyası var.
Artık
Kelebek var pardon.
kelebek dünyası.
<laughs> Kelebek dünyası önümüzde şu an uçuşuyor.
<laughs> Aldım buna ben.
Aga sağ tıkla Ender. Hop.
Uçan balık var. Yok, uçan balık değilmiş.
Ya sağ tıkla aga.
Aga çok değişik olay. Aga şu zombiye de uyuz oldum.
Gittim gittim Ender, çabuk tıkla o beyaz siyah olanı. Aynı yere gidebilmemiz için.
Aga tıklayamıyorum. TP olabiliyor muyum?
Aga. Prenses Reis de geldi buraya, uyuz oldum.
Aga TP olamıyorum. Uyuz oldum şu anda.
Aga o beyaz siyah tıkla Ender.
Aga ben bu dünyada kaldım.
Ender beyaz siyah kelebeği bul.
Torolup torolup. Aga torolup nasıl uçuyoruz, uçulmuyor şu anda, uyuz oldum.
Aga uyuz oldum. Ender balyoz alıp uçman lazım Ender.
Balyoz hangi tuşa geliyordu aga?
C ya da X olması lazım.
X'miş aga, X'miş, dur. Aga dur.
Çabuk Ender çabuk.
Kelebek reis dur. Aga. Aga tıklayamıyorum.
Ender çabuk. Ender bunu başarabilirsin.
Kelebek. Aga uyuz oldum ya. Keşke bu kelebeği seçmeseydik ya.
Aynen aga uyuz oldum ya.
Aga tıkladım, tıklayamadım.
Aga Ender çabuk.
Aga dur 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 dur. Aha dur, aşağı doğru iniyorum kelebek reis'e. Kelebek sadece bir dokunacağım. Bir tadına bak.
Aynen sadece bir tadına bak aga onun.
Aga tam dokunuyordum aga. Tag life yaktı birden kaçtı benden aga.
<laughs> Aga uyuz oldum şu anda gerçekten Anıl hadi.
Aga dur. Aga şimşek çarpacağım.
Anıl. Anıl Reis.
Aga iyi an.
<laughs> Ender Reis.
<laughs>
Ender Reis, Anıl Reis.
Aga uyuz oldum şu an, kelebeğe tıklamıyorum. Aga sen bir aga uyuz oldum. Hadi.
Ender'im. Ender'im hadi. <laughs> Bunu başarabilirsin Ender'im.
Aga Anil için yapmalıyım bunu aga. Anil için. Aga,
Aynen Anil için.
Tıkladın mı?
Oh be.
Geldin mi?
Aga geldim geldim geldim.
Ha yanımdasın.
Tor diyor.
Aga o değil de benim XP'lerim durmuyor aga. Sanırsam hani ağla bağlandığımız için değil mi birbirimize?
Aha, aga.
Benim aga 131 XP'm vardı Ender.
Aga Thor chestplate yok oldu.
Ne?
Evet.
Nasıl?
Aga hiç anlamadım bak. Nereye gitti lan?
Thor'un bir çantana bak bakayım, çantana bak.
Envanterden anlamadım. Lag oldu. Aga aa, bak geri geldi, görüyor musun? Geri geldi şu anda chestplate.
Ha, bug oldu galiba. Aga benim de XP'lerim gitti. Ender ne yapacağım?
Aga benim de gitti.
Ha, demek ki aynı Hamachi ile bağlandığımız için değil mi?
Göre XP değişiyor aynen. Aga dinozor var orada.
Aga dinozor reisler her yerde. Dur aga itemler var burada, alıyorum. Aç aç köpek gibi alıyorum.
Aga benim oluyorum lan deyince. Aga bak sakallarıma bak aga.
Ne aga?
Sakallarıma oynamak, dokunmak ister misin sakallarım?
Gel gel birbirimize dokunalım sakallarına. Benim sakalım var mı? Benim sakalım yok aga.
Aga sakal çok iyi oluyor ya. Bak bak görüyor musun?
Gel gözlüklerime dokun. Gel.
<laughs> Aga, gözlükçü reis.
<laughs> Dokunuyorum Ender.
Ya, tamam hadi gel.
<laughs> Hadi gel.
Reis aga ben bir.
Aga etrafta dolaşalım bakalım aga neler var.
Gözlerini göster aynen aga gel gel olsun.
Aa aga burada değişik bir ejderha var. Ha, kızıl ejderha gel gel gel.
Aynen, ben bunu biliyorum aga. Ben bir çarpayım sen şunların hallet aga bunu.
Aga bir tane alev attım. Aga tek yedi.
Aga işte bu. Ne çıktı aga içinden?
Aga içinden bok çıktı aga.
Leş mi?
Kokuyor şu.
Aga korktu.
Aa Battle Axe var bende bir tane. He içinden bu çıktı.
Aga, aynen, o çıkıyor aga, o Battle Axe çıkıyor ondan.
Aynen bak ne kadar şekil lan oha. Dur şunu tepeye atayım, bunu da şeyimize koyarız.
Hadi gel. Thor Reis'in gücünü gösterelim. Aga Thor Reis'in baltasıyla blok kırılıyor muydu?
Aga köpek gibi kırılıyor. Kazma olarak, çapa olarak her şekilde kullanabiliyorsun aga onu. Kazma, top, kürek, mürek her şekilde kullanılıyor valla.
İyiymiş ya. Aga kaldırabiliyordu değil mi bunun baltasını?
Aga sadece o kaldırabiliyor yani diğerleri kimse kaldıramıyor aga. Hatta
Ya Vision kaldırabiliyordu aga, Vision kaldırabiliyordu.
Vision kaldırabilirdi aga, şey filminde şeydi aga, kimse kaldıramıyordu, o gidiyor böyle tek eliyle kaldırıyor.
Filminde Vision kaldırıyordu aga, hatırladım, filminde Vision kaldırıyor.
Aynen.
Aga dur, aşağıda reis var aga, bu reisden gene.
Ender bak şurada Cave Killer var, Killer var biliyor musun Cave Killer'ı? Önde AFK olunca seni aga ağlarla örüyor aga.
Aga o çok iğrenç bir şey ya.
Aynen bayağı iğrenç aga, 40 ayak gibi.
Kus aga ben sen yok oldun. Hah geldim aga.
Aga bak aşağıya doğru gidiyorum ben şu anda. Uçuşuyorum buralarda.
Aga dur. Türkiye Reis burada bir yerde olmaz. Aga burada çok görmeyen dinozorlar falan var.
Aynen. Bak bak.
İyi bak pislik aga bu var ya.
Önde AFK bak senin etrafını şey yapıyor aga, kapatıyor aga bu.
Aga. Aga öl.
Şey örümcek gibi örüyor etrafını. Öldün mü? He.
Aga kimse Thor ve Superman'in gücüyle baş başa çıkamaz.
Aga kimse çıkamaz Thor'un gücüyle Superman.
Burada bir yumurtası var mı? Hiç Mobzen'in eline verebiliriz istiyorsan.
Aga Mobzilla vallahi aga şu anda hiç yumurtası yok ama şey yani zor bulunmuyor aga, biliyor musun aga Mobzilla'sının şeyi fosili.
Aynen aynen. Aga dur şu Reis'i ben bir çarpıyorum aga, Ejder Reis'i. Aga
Aga ejder reisler ya. Ya başka şeyler vardır burada illa ya.
aga Thor.
Evler mevler, bosslar.
Aga var var, bayağı boss var. Gel gel ben bulayım hemen.
Ben yardırıyorum aga o zaman.
Aga maden yaratık.
Bulunca tepelenirim.
Aga what the fuck diye bir yaratık var böyle, what the fuck yazıyor.
Biliyorum biliyorum aga, tıklayınca böyle <laughs> diye bağırıyor.
Reis var, reis var, dev var reis.
Aga ben ilerledim, eğer bir şey bulursam bana TP atarsın, tamam mı?
Aga aynen, ben bu sana, sen bana TP atarsın.
Aynen.
Aga dur şöyle bir gidebilirsem eğer hop. Aha aga çanka yüklenirken aga oyun böyle ölüyor aga.
Aga. Aga sorma, bir de ben şu anda video çekiyorum, iyice ölüyor aga.
Değil mi? Daha da ölüyor.
Aynen. O değil de aga, burada Golden Apple inekleri falan çok iyi aga. Beleş Golden Apple kasılıyor.
Aynen aynen, inekleri kasmak istiyorsan buraya geleceksin yani direkt. Aga şöyle bir reis gibi aşağı indim hop.
Bakayım.
Aga oyunu bir easy alsana bakayım aga.
Aga.
Normal al pardon. Belki şey easy.
Şu anda normalde zaten difficulty 2 ya.
Normal. Ha, tamam aga.
İstersen yaz tekrar, ne olur ne olmaz bakımından.
Aga dur. Aga ejder, altın ejder reisinden çok var burada.
Bakıyorum etrafa ben de. Aynen aga, onlar çok var ya. O şeyler değil mi?
Harbiden ha bayağı var.
Kızıl olan mı hani?
Aynen aynen aynen.
Çok var ondan. Bakıyorum bakalım.
Sokucu sinek reis.
Her yerde inek reislerden var aga. Bunlarla sınırsız elma kasarsın.
Ya, yani bayağı bir elma hem de. Dur bakayım ben bir dinozor görmüştüm aga buraya gelince.
Aa peri.
Sen görmedin mi o dinozoru? Kestim ya gözünün önünde.
Yani küçük olan değil mi böyle?
Aynen be yavru bir dinozor.
Aynen aynen.
Aga T-Rex falan da var burada. Allosaurus falan var.
Aga T-Rex reis harbiden de ya.
Ya,
Bak şu anda şeyleri gördüm ben şu anda aga. Bariox'ları gördüm.
o ne aga?
Hani küçük tarzı bir şey var ya hani böyle ejder şey dinozor.
Ha, o mavi reisleri mi diyorsun?
Küçük ejder dinozor. Galiba aynen aynen.
Mavi. Ha, onlara uyuz oluyorum ben ya. Saldırgan onlar değil mi?
Bakıyorum.
Bu onları beslemeyi denedin mi?
Aynen.
Beslenmiyorlar onlar. Beslenmeyi sevmiyorlar.
Aga onlar aga, otçul be ya. Çok garip bir şeyler aga onlar. Ne yedikleri belli o değil aga.
Bir dakika. Aynen.
Aa bir dakika.
Ha. Ne oldu?
Elimdeki silahlar yok oldu benim.
Nasıl yani aga?
Balta yok oldu. Kazma yok oldu.
Çantana girmiştir. Shift'e bastıysan.
Aynen uyuz oldum şu an. Ekstra uyuz oldum.
<laughs> Aga korktum yazdın yalnız.
Aga vallahi korktum. Benim kazmam yok oldu. Kazmam var mıydı lan bende? Onu bile hatırlamadım şu anda. Aga beyin dejavusu.
H olay bende de oluyor bazen ya. Dur reis abi.
Aga neyse. Onu artık yaparız zaten, kolay yapılışı.
Bu dev sinekleri öldür, uranyum ve titanyum çıkıyor işlerinden biliyorsundur.
Aynen, bir de şeyler var aga burada. Goldfish'ler var biliyor musun? Hani goldfish.
Aynen onlar uçuyorlar uçuyorlar aynen goldfish.
Aga onları kesince altın bloğu çıkıyor.
Aga bir lanet geldi. Burada dinozorlar yok fazla. Şey dünyanın aşağıdan buraya gelmeyince meteor çarpmış aga.
Başka...
Buraya çoğu dinozor felaketten ölmüş.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen aynen. Yok olmuş hepsi.
Aga o değil de şey, kelebeklerin de ayrı ayrı dünyaları vardır. Çünkü karıncalarda da mesela gökkuşağı karıncası var. Ondan sonra başka bir kızıl karınca var.
Yok aga hepsinin aynı oluyor. Hepsi aynı doğru gidiyor. Ayrı dünya yok aga.
Yalnız aga ben karınca dünyasına gitmiştim ya aga.
Ama sanmıyorum. Aga köpek balığı var.
Karınca
What the fuck?
büyük mü küçük mü?
Küçük küçük.
Ha küçükse ben de kestim onu daha. Köpek balığına benzeyen balık tarzı bir şey vardı. Bana vurmaya çalışıyordu. Odur büyük ihtimalle.
Ay, ne alaka lan? Köpek balığı değil miydi?
Şey kuş gibi uçuyor değil mi aga? Kuş gibi uçuyor.
Ben bu tarz bir şey izlemiştim sanki bilmiyorum. Bir aklıma geldi birazcık ha. Oha aga like butonu olan yok şey. Bir butonlu şapka dur onu takacağım uyuz oldum.
<laughs>
Hop aga çok reis oldum şu anda. Pop.
Ender aga, ben karınca dünyasına gittim ya.
Ha.
Karınca dünyasında ben 4-5 kere farklı karınca dünyasına gittim aga. Burada da vardır bence öyle şey.
Yani nasıl desem.
Yani seni farklı yerlere spamlıyor değil mi aga her
Aynen aynen. Hani ben mesela spamladım, her yerde ağaç vardı. Bir tane spamladım, hiç ağaç yoktu. Bir tane yaptım, sadece köyler vardı her yerde.
Ha, tıkladığın karıncaya göre dünya değişiyor ama gene de aynı bölgeye oluyor hemen hemen değil mi?
Aynen. Aynı bölgedir galiba. Aynı bölgedir ama şeyleri farklı. Mesela çöl, orman tarzı bir şey de olabilir.
Anladım aga, anladım.
Burada da öyle bir yer bulursak güzel olur aslında aga. İstersen TP at gel, bir tane kelebek bulalım, tıklayalım ikimiz de bir saatlik, bakalım ne olacak.
Aynen aynen. Dur ben kelebek alıyorum aga.
Kim kelebek bulursa TP atsın ona ilk tıklamadan.
Aga tamam aga, tıklama da birden çünkü beni orada dünyada bıraktın aga.
Aynen.
Uyuz oldum çünkü orada sana.
<laughs>
Aga burada değişik madenler var mı diye bakıyorum ya, aynı madenler var.
Aga hiç yok ya. Ben de hiçbir şey sağa sola bakıyorum da hiç böyle değişik şeyler görmedim ya.
Normalde burada bayağı değişik şeyler var. Ki burada sadece bizim tıkladığımız kelebek reisi, sadece Caterpillar falan var.
Bakalım. Aynen.
Tıkladım aga renkli kelebekte.
Aga ben neden TP atayım sen o zaman? Sen he bakalım.
Hayır, şu anda hiç kelebek yok.
Zaten en iyisi şey gökkuşağı kelebekleri mi? Gökkuşağı karıncasına tıkladığımda çok şey vardı aga.
Ha, gökkuşaklara tıklayınca bir şey, iyi yerlere getiriyor. Aynen doğru diyorsun.
Aynen. Bakıyorum etrafa.
Soru gökkuşakları reisleri nereden bulacağız?
Hep kuşlar muşlar var aga etrafta. Uyuz oldum şu anda.
Aynen aga, benim bir kere bayağı sürmüştü. Aa buldum buldum. Tepa.
Tep atayım mı?
At aga at.
Bir dakika.
Reis. Aga gel gel, buradalar bak.
Attım. Aa bak ona sağ tıkladım. Gökkuşağı bak sanırsam o da.
Aga dünyaya götürdüğü için fark etmiyor ya.
Hop bir dakika. Gel lan. Hop.
Aga tıkladı mı? Aga ben çok garip bir yerde doğdum yalnız.
Ben de tıkladım. Aga başka bir
Aga normalde yerinde bu tarz ağaçlar var mıydı lan? Yoksa bu garip bir yer.
Aga neredesin sen? Aga ben farklı bir yerde doğdum. Gerçek.
Aga ağaç adamlar var. Bir yerin içine girdim. Ağaç adamlar beni pataklıyor.
Tep atayım mı? Attım.
Aga at bakayım bu ağaç adam.
Ha aga burada ağaç adam reisler var aga burada.
Aga torun gücünü göstereyim mi ben bunlara? Uyuz oldum bunlara şu an.
Aga chest'te baş var aga. Gel Thor'un gücünü göster, burayı yok et aga.
Bu ağacı uyuz oldum değil mi?
Aynen, çok uyuz verici aga bir şey bunlar. Çok da çabuk ölüyorlardı aga. Bu bizim gerçek... Aa, bizim gerçek dünyamızmış Ender. Gerçek dünyamıza gelmişiz.
Tamam aga, şimdi o zaman bir tane renkli kelebek bulacağız aga değil mi?
Aynen, renkli bir kelebek bulalım aga. Bakalım ne var ne yok.
Aga kızı çarpsak acaba gaza gelir mi? Dur bir çarptım. Yok aga.
Ateşli kız oldu.
Ateşli kız oldu aynen.
<laughs>
<laughs> Enderman Reis çarpılıyor mu? Bunlar çarpılmıyor galiba. Bak kılıcın nasıl şey gibi sallıyor aga.
Aga Thor'un baltası.
Uyuz oldum buna ben.
Aga çok kötü bir şey aga ya. Uyuz verici bir şey aga çok.
Abi bayağı bayağı.
Bayağı bir uyuz verici.
Aga dur.
Aga kelebek reisler yalnız şey Montra bulursak çok güzel olur aga aslında, biliyor musun?
Aynen aga aynen. Montreux Reis bir sürü kelebek saçılıyor ortaya.
Ben şöyle yardırıyorum.
Yani renkli de çıkar kesin yani onun arasından.
Aynen. Ben gidiyorum bakalım. Bir tane arıyorum.
Aga Montreux Reis yumurtası olabilir mi sende?
Aga Montra Reis'in yumurtası vardı sanırsam Ender. Kil çekeyim mi hemen bir?
Aga çiçek bir TP olayım ben de sana.
Evimde Montra Reis'in yumurtası olması gerek. Dur. Gidiyorum hemen evime.
Ben de bir TP oldum aga sana.
Dur şöyle hemen aşağı indim.
Hop gel.
Çıt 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 çıt. Dur indim.
Çiş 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 çiş.
<laughs> Şöyle bak değil mi?
Aga
Montra Reis'in yumurtası olması gerek. Aa, var aga Montra. Montra var iki tane hem de.
Harbiden var mı aga, çok yazım.
Aynen var, vallahi var. Şunları hemen atayım madem şu chest'e de yer kaplamasın.
Aga yumurtayı çarpsak büyülü yumurta olur mu acaba Thor'un gücüyle? Deneyebilirsin bir ara.
Olabilir aga. Deneyelim aga onları. Şöyle koy. Hepsini koyuyorum yani. Bütün ne çıkarsa çıktıysa.
Ya, çantam tavuk itemleri doğurtuyor.
Benim çantam reisim yok olmuş aga.
Aga çantama bak.
Dur bunu tekrar giyeceğim.
Aga like atın arkadaşlar. Gel aga bir yanıma bir şey diyeceğim. <laughs> Aga hop.
Kafama vur aga.
Hop.
Evet arkadaşlar şu anda like butonuna abanıyorsunuz.
<laughs>
Vur kafama vur aga. Tamam değil.
Tam bu şekilde aga. Tık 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 tık.
<laughs>
<laughs> Aga baltam şekil.
F5
Aga Thor Reis çok hoşuma gitti benim sakalları falan. Bayağı cool.
Aga baya güzel aga ya. Vallahi baya güzel yani. Şunu şuraya koydum.
Nereden abi?
Montra Reis yumurtası nerede şimdi aga? Montra Reis aldım.
Aga Monster Reis yumurtasını envanterini almadın mı?
Aldım. Şimdi iki tane de kova aldım. İki tane spamlarız ne olur ne olmaz. Gel aga gidelim aşağıya doğru gel. Hop aman abi.
Gidelim aga. Aga flash hızlı gidiyorsun aga. Uyuz oldum.
Aa baltamı unuttum evde. Dur.
Aga nasıl unutursun? Aga ben şimşeği çakacağım, sen de göz ışınları, tamam mı aga?
Aga.
Şey spamladın ama Montra'yı.
Aynen aga.
Öyle direkt zaten aga direkt ban yer bence.
Aga Battle Axe.
Hı?
Aga baltamı bir dakika. Ha baltam yine çantamda iş. Aga şu anda ekstra uyuz oldum. Çantamı neden koyup duruyorum aga ben bunu?
Aga yine item basıyor işte değil mi?
Aynen aynen.
Aga item ben o yüzden çanta kullanmayı bırakacağım bir ara. Uyuz ediyor çünkü benim ayağı be.
Hop iki tane koydum. Hop bir tane daha tamamdır.
Aga şimdi koy Montra reisleri. Şimdi bir çarpayım da şöyle bir gaza geldim ikimiz de çarp.
İki tane. İstersen bir tanesini sana vereyim. Nasıl yapalım?
Hop aynen. Aga bence bir tane spamla ben şimşekliyim, sen de şey yap aga. Göz ışın.
Tamamdır aga. Hop.
Aga.
Aga.
Aga aban aban aban.
Aban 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 aban.
İşte bu aga Süpermen gücü aga.
Ölmek üzere.
Çatı.
Öldü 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 öldü. Aa şeyler, kelebekler de yok oldu. Aga Thor'un gücü kelebekleri yok etti.
Aga, o zaman Thor'un gücünü kullanmayalım aga, balta reislik olsun direkt.
Aynen. Sadece balta reis tek atalım. Şunları söndürek de ev yanmasın ama buradan eve sıçrar. Dur tekrar spamlıyorum. Hop.
Tek aga, uzakta spamla aga ya.
Aga yine gitti çantaya. Gel bakayım buraya. Hop öleceksin. Vurulmuyor aga. Ha, öldü. Bir dakika buradan kelebek reis hangisini bulmamız lazım?
Aga aga gel gel şimdi gel şimdi. Aga hangisini tıklayacağız?
Rengarenk yok mu? Yemyeşile tıklayalım istersen. Hı? Ya da cam şeklinde var bak görüyor musun? Mavi cam.
Cam kitinler nerede aga? Aynen gördüm.
Tıkla ona.
Tıkla ona, tıkladım tıkladım tıkladım.
Bir dakika gittim mi? Ne var ne yok orada? Hop. Bir dakika uyuz oldum aga bulamıyorum.
Aga dev örümcek var, dev örümcek var, çabuk gel çabuk gel.
Bekle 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 bekle. Aga uyuz oldum. Bulamıyorum onu dur. Hop tıkladım tıkladım. İnşallah doğrudur aga. Aa, aynen buldum.
Bu dediğin yaratıklar geceleri çıkıyormuş.
Aga Japi Bump mı aga? Hangisi neredesin? Aynen bunlar. Robot örümcekler galiba.
Aga bu geceleri boş boşuna biz böyle yaptık.
Aynen galiba.
Yok, robot reis var aga, bu ne böyle?
Aga robotlar var burada aga, başka dünyaya gittik bak gördün mü? Bunlar yoktu. Aga tek yemiyor tek yemiyor tek yemiyor.
Çarp onu.
Tek yemiyor.
Oha. Oha.
Ender Ender Ender. Aga öldü.
Aga itemlerini yaktık biliyor musun?
Aga bile zor düştü herhalde.
Aga, kim bilir ne çıkacaktı. Aa, robot ejder gibi bir şey var. Gel gel gel.
Aga bu ne lan?
Robot dünyasına geldik.
Aynen aga, dur şunları öldürelim. Aga Thor'un canı doldu galiba artık şimşek çarp.
Aga. Aga, aga ben şuna çok uyuz oluyorum aga. Ne oldu lan?
Iiii! Depo acı şu yolunu görmen lazım aga.
Aga şey bu. Batlis miydi? Neydi bunun ismi? Basilix. Aga beni kör zehirledi beni. Zehirledi.
Aga vur baltayla bana bana bana.
Aga aga poposuna şaplak attı. Öldü.
Leş gibi öldü tamamdır. Aga yalnız efektine uyuz oldum şimdi slowness verdi.
Aynen.
Aga Emerald çıktı baya çok iyi aga, leş gibi. Aga Emerald Sword çıktı bak burada.
Zümrüt kılıç aynen aga, dur alayım onları. Aga. Aa, ne yaptın?
<laughs>
Zümrüt kılıç yok ettin, dünyanın en iyi kılıcıydı. Aga bak şu aga şuna uyuz olayım.
Zümrüt kılıcı.
Gel bak aga, toprak yiyor aga galiba. Baksana toprak yapıyor.
Pis grubu aga, öldür şu leşi.
Aga leş gibi.
Aga iyi, çok leş yaratıklar var burada.
Aga bayağı bir leş yaratıklar var. Aga yine o robottan buldum. Gel şimşek çaktı mı da itemler gitmesin bu sefer aga. Gel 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 gel. Bak hop.
Geldim aga geldim.
Aa tek yedi lan. Ha, demek saldırdığında bize hasarlarını yok ediyor.
Sesi duydum aklına bir ses söyle.
Ne?
Çok garip bir ses geldi aga.
Aga ben sesleri kıstım ya. Bir dakika sesleri açıp ki artık burada kelebek reislerin sesleri yok ya.
Garip sesler geliyor burada.
Aga çok... Aa aşağıda yaratığa bak, yaratığa bak, aşağı gel, aşağı gel. Bu ne lan?
Nerede nerede?
Ha Japi Speed bak aga, bu da değişik bir şey galiba, öldü.
Aga nasıl sesler lan?
Aga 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 şey dinozorlarla kapışıyor, çabuk izle, robot dinozorlarla şeyler kapışıyor.
Aga no, aga şimşekler aga hepsini.
Aga tek attık, tek attık, tek atıyorum aga hepsine.
Aga Thor'un gücünü göstereceğim ben bunlara.
Aga tek yedi hepsi.
Ne göster aga? Hop aga tamamdır. Aga bunun elektronik çıkıyor bu robot Reis'i kesince.
Aynen hepsinden elektronik şeyler çıkıyor aga, yok kızıltaşçı yok bilmem ne çıkıyor. Dur şunu hepsini çantaya atıyorum. Attım hepsini çantaya.
Gel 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 ben de vereyim. Ya da gel ben sana atarım sonradan bunu.
At. Ya sen de chest'e koyarsın sen onları ya.
Dur
Ben chest'ten alırım onları, sıkıntı olmaz. Aa aga bir dakika gel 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 gel.
ben.
Bak şurada.
Bir dakika dur. Koydum mu koydum aga.
Aa turuncu ejderha var aga.
Nerede aga?
Allosaurus, Allosaurus var.
O Ana bu T-Rex'in V2'si işte aga. Öldürdün mü?
Osurduğu gibi ses çıkarttı la öldürürken.
Aynen aga hepsi osuruyor ölünce.
Böyle. Aga bunlar osurmayı seviyor galiba. Aga yalnız uçan ejderha var bak, yavrusu, ejderhanın yavrusu bak görüyor musun? Uçuyor.
Aga ana. Dur çarpı.
Saldırıyor da bu. Vur lan şuna iki tane. Aga manyak bunlar.
Aga Thor Reis. Aga öldü mü?
Öldü. Aga acil gel.
Tamam öldü.
Acil gel aga. Ama sakın öldürme bunu. Hercules baktı. Bak bunlar görüyor musun? Bunlar gerçek hayatta aga çok nadir böcekler aga bak bunlar.
İyi.
Aga bunlar neydi aga?
İğreniyorum lan ben bunları görünce.
Çekiç böceği mi ne? Aga yaklaş. Aa öldü lan.
<laughs> Aga çok iğrenç yaratıklar.
Aynen bayağı iğrençler. Aga çekiç çıktı bundan.
Pis pis yaratıklar ya. Aga, uyuz oldum ben.
Big Hammer. Bayağı yüz verici bir şey aga bunlar. O değil, çok güzel dünya geldik.
Aga
Ne?
Aga öldürdüm tamamdır o. Leş gibi yanıyor aga şu anda.
Aga çok garip dünyaya geldik abi, biliyor musun Ender?
Aynen aynen.
Aga aga.
Aga ne yapacağız? Aga yine bana şu saldırıyor. Uyuz oldum. Vurdum havada, öldük, ölecek galiba yanarak.
Çıkacağım.
Aga ne yapalım o zaman? Eve dönelim mi Ender?
Aga aynen eve dönelim bence de, eve nasıl döneceğiz?
Eve bir kelebek bulup dön. Ya da aga istersen videonun yavaş yavaş sonuna gelelim aga.
Aga bence aga gel gel bu yarı bu ipneyi tanıyor musun?
Burada direkt. Biliyorum çekici, biliyorum gergedan gergedan değil mi aga bu?
Aga aynen, uyuz bir şey bu ya.
Hop hop hop. Bir dakika, bu benim gerçek dünyama gelmişti aga. Bunu öldürmemiştim aga, tek şey o kalsın diye. Bir dakika. Hop bir tane vurdum, öldü.
Aga bu tarz aga, robotları ben gerçek dünyada görmedim sadece ya. Diğerlerini gördüm.
Ben de aga, ben de. Bakıyorum Frank Guy çıktı, bilmem ne çıktı.
Robot reisler bayağı güzel.
Ender istersen TP at aga, yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Aga gelelim aga, hop kelebeklerin dünyasında aga TP bir dakika. TP Ender Tasvir pardon.
TP at.
Aga dur, TP Ender Tasvir yazıyorum aga, 2 saattir uyuz oldum kendime.
<laughs>
Heh. Aga dur şuraya bir yakayım da aga ışıklansın, şey karanlık olmasın.
Gel aga TP at.
Aga Thor Reis sakallarıyla ya da gel yılbaşı şeklinde yapalım aga tekrardan şöyle.
Aga. Aynen gel.
Hop.
İtemleri çıkart aga. Aynen.
Gel.
Den den den. De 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 de.
Aga jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda robot dünyalarını.
Aga, padişahın şeyi var sende, şapkası.
Aynen aga, face var.
Aga, uyuz oldum aynen.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ve çantamdan akan kazmayı görüyor musun Ender? Yere doğru.
Çantandan akan kazmayı görüyorum aga geri doğru.
Evet. O kazma için arkadaşlar güzel bir like patlaması bekliyoruz.
Aga hiç değil de bence bu tavuk reis için gelsin.
<laughs>
Aga bir domaltayım tavuk reisi, bak bak bak.
Aga ben de köylü, gel köylü reisle tavuk reisi aynen domaltalım gel.
Aga köy reisin burnu tavuk reisimize giriyor şu anda.
Aynen. Tavuğun reisinde yumurtaları köylü reise giriyor.
Aga birbirlerine girdiler şu anda.
Evet, bu girme için arkadaşlar güzel bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Uyuz olun. Kendinize bakın arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın arkadaşlar.